Yüzlerce yıllık bir geçmişe sahip olan Lefkoşa'da tarihi dokunun en iyi korunduğu mahalle Arap Ahmet adıyla bilinmektedir. İşte bu mahallede yer alan Derviş Paşa Konağı, ismini Kıbrıs'ın ilk Türk gazetesini çıkarmış olan kişi Tüccarbaşı Hacı Derviş Efendi'den almaktadır. Hacı Derviş Efendi gazeteyi çıkarmasından sonra kendisine verilen Miri Miran payesi sebebiyle Derviş Paşa olarak anılmaya başlamıştır. Giriş kapısı üzerinde yer alan ifadeye göre 19. yüzyıl başlarında 1807 yılında inşa edilmiş olan Derviş Paşa Konağı iki katlıdır ve alt katının yapımında taş, üst katındaysa kerpiç kullanılmıştır. Yaşam alanlarının ağırlıklı olarak üst katta yer aldığı konağın alt katında daha çok depolama ve servis için kullanılan odalarla hizmetçilere ait kısımlar bulunur. L planlı inşa edilmiş olan konağın geniş bir iç avlusu ve iki ayrı giriş kapısı bulunmaktadır. Yıllar içerisinde ciddi anlamda zarar gören konak, 1978 yılında restore edilmeye başlamıştır. Eski Eserler ve Müzeler Dairesi tarafından yürütülen ve yaklaşık 10 yıl süren çalışmalar aynı zamanda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde o güne kadar gerçekleştirilen en kapsamlı yenileme faaliyeti olmuştur. 21 Mart 1988 yılında iç düzenleme çalışmaları tamamlandıktan sonra Etnografya Müzesi olarak hizmete açılmış olan Derviş Paşa Konağı'nın resmedildiği bir tablo, 1989 yılında KKTC Posta İdaresi'nin çıkardığı pula konu olmuştur.